Haydi sevelim birbirimizi olur mu? Önce ben seni seveyim. Sonraysa sen sev beni. Sırayla olsun ve samimice. Bir de yalandan uzak, en temiz duygularla. Haydi özleyelim birbirimizi olur mu? Önce ben seni özleyeyim. Sonraysa sen özle beni. Delice olsun ve de çıldırasıya. Bir de yalandan uzak, en temiz duygularla. Haydi seyredelim birbirimizi. Olur mu? Konuşmadan, tek bir kelime bile etmeden, sonsuza kadar yani. Önce ben seni seyredeyim. Yıldızlar kaysın gözlerinde. Cihanlar ısınsın nefesinle. Gülüşünle kainat çıldırsın mesela. Baharlar coşsun, çiçekler kokusunu senden alsın. Olur mu? Sonraysa sen seyret beni ama konuşmadan ve bir de canımı yakmadan. Haydi ölelim birbirimizin yerine, olur mu? Önce ben senin yerine öleyim. Sonra yine ben senin yerine öleyim. Sen yeter ki ölme.